Uyarı: Bu animasyon bu kanala özel olduğu için diğer kanallar bulunmamaktadır.
Madem Manguz Azman'ı veya diğer kötüleri durdurmak istiyorsan ilk önce beni durdurman gerekiyor. Çünkü seni kontrol eden benim.
Sizce Kurban Bayramı animasyonu masum mu? Yoksa arkasına derin bir hikaye mi yatıyor? Madem bunların hepsi bir rüyaysa onları nereden biliyordu? Lan benim gözüm kırmızı mı oluyordu?
Sana da merhaba Taylan. Sözümü yerine getirdim ve seni buldum. Hani sana demiştim ya yüzünü tanımadık bir hale getireceğim diye. Anladın sen bence gerisini.
Sen daha beni tanıyamamışsın Shadow Baba. Ben adamı gözü kapalı ikiye bölerim ha.
Yem hazır efendim.
Çok güzel, bana getir onu.
Peki efendim, geliyor.
Şimdi cezanı çekeceksin. Bizi bu hale düşürdün.
Hayır hayır, lütfen özür dilerim. Ben yapmak istemiyordum. Hayır hayır hayır.
Şimdi senin amına koyacağım. Ne kapak bize patlayacak geri zekalı. Evet, çok güzel. Ama siktir.
Ula boku yedik yeğen. Magus kafanı sikeyim.
Amca yardım et, beni şu deliden kurtar.
Kafayı yemiş bu çocuk.
La bari toprak sen kurtar. Cin gibi bu, tövbe yarabbi.
Hiç ağzına yakışıyor mu mümin kardeşim, tövbe tövbe, cin ne ya?
Bitti mi? Beni sadece sen görürsün. Çünkü ben senin kafanın içindeyim.
Comeback'e hazır mısın Taylan?
Oo, selamünaleyküm kardeş. Like attın mı? <laughs> Şaka. Hadi Allah'a emanet.
Ya bir sus be kardeşim, ben bitireyim ya. Ya Ertem.